Bayağı uzun bir yoldan geldin değil mi? Geçen haftalar, geçen aylar. Görüyorum zaten çok uzundu yolun. Yoruldun herhalde değil mi? Ön tarafta da bulutlar kalkıyor, çıkıyor. Görüyor musun? Güneş arkasında kaybolacak şimdi. Ne yapalım? Fırtına geliyor. Evet, bayağı bir fırtına geliyor. Rüzgar çıkıyor yavaş yavaş. Hissediyor musun? Oturalım mı? Bir dinlen. Bir soluk al. Ne dersin? Kuşların sesi. Dinle. Yanımdasın. Hissediyorum senin yükünü. Bırak birlikte taşıyalım. Hı? Ver bana yarısını. Çantamda yer var. Bak, sırt çantam daha boş. Hadi koyalım. Ne istiyorsan, aklından ne geçiyorsa koy içine. Bitti mi? Sonradan yolda aklına gelecek olan varsa yine koyabilirsin. Ben taşımaya hazırım. Yolumuza devam edelim mi? Fırtına çıkmadan. <sighs> Şöyle bir hafifle, derin bir nefes al. Bak, ayağa kalkınca kendini çok daha hafif hissedeceksin. İstersen elinden de tutarım senin. <laughs> Olur olur, gel. Hiç ağır değil çanta. Hiç merak etme.
Hadi kalk. Devam yürüyelim. Daha çok uzun bir yolculuğumuz var. Başaracağız. Hiç merak etme, ben yanındayım. Elinden de tutarım. Ara ara bana yaslanabilirsin. Hı? Merak etme. Bak gördün mü nasıl hafifledi? Sırt çantan nasıl hafifledi? Canımsın. Her şey iyi olacak. Yalnız değilsin bu yolculukta. Güven bana. En önemlisi kendine güven. Hadi devam edelim.